Bazubanlı kolunda, bayrak elinde İsmail'in. Taraftarın önüne böyle gidiyor Kadıköy'de.
Çima satacağım kale arkası?
Çünkü de aynı kale arkası.
Livier bayrakta İrfan Can Eğribayat'ta. Lacivert İsmail'de, sarı İrfan Can'da. Tadic'e getirdi İrfan Can Eğribayat.
İrfan Can Eğribayat.
Sende dursun dedi. Tadic.
Formaların altında. Sergio Oliveira. Formaların altında. Sergio Oliveira. Duşan.
Fenerbahçe taraftarıyla bütünleşecek. İrfan Can Kahveci herkesi davet ediyor.
Formaların altında.
Tribünlerin önüne gelin diyor arkadaşlarına. Maç bitti. Fenerbahçe kazandı. Şimdi biraz kusma zamanı.
Don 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 Toni. Fenerbahçe. Fener. Loy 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 loy. Yaşa Fenerbahçe. Mesajı mesaj hat bana.
Hı? Gerçek çeker.
Dušan Tadić. Ne bayrak ve mazıltıra.
Gerçek Batshuayi.
Batshuayi.
Batshuayi. Minik evladı.
Formaların altında.
İrfan Can'ın yanında. Dünya onlarla güzel. Onların yanı şu anda olduğu gibi ailelerin yanı.
İsmail Kartal kiriye.